Selam millet, ben Mehmet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir arka plan videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim profesyonel dansçı olan Elif. Elif ile ilk çekimimizi gerçekleştiriyoruz. Kendisi gerçekten çok yetenekli bir dansçı. Aynı zamanda foto model. Vücudunu esnek kullanabildiği için bize çok güzel kareler, pozlar çıkarttı. Elif ile bugün Bostanlı'dayız. Bostanlı'nın merkezinde bulunan tramvay yolu üzerindeyiz. İlk çekimimizi gerçekleştireceğimiz lokasyon burası. Burada ilk kıyafetimizle başlıyoruz. Devamında ise yan tarafta ilk park bulunan bir yere geçeceğiz. Elif kıyafetini değiştirdikten sonra bu çekimde yine Canon R5 kullanıyorum. Sigma 85 mm 1.4 artı kullanacağım. Godox V1 takılı olacak. Göğsümde göreceğiniz telefon bağlantı aparatı ve bu videoyu çeken de GoPro Hero 9 Black olacak arkadaşlar. Havanın güzel olmasıyla birlikte biz bu çekimleri gerçekleştirebiliyoruz. Lokasyon sakin bir yer bulmak gerçekten çok zor. Özellikle hafta sonları vesaire. O yüzden biz de her fırsatı değerlendirmek için biraz uzaklaşmak zorunda kaldık. Tramvay yolunu izleyip ileride sakin bir noktaya geldik. Çekimimiz burada devam ediyor. Hava şansımıza güneşli ve güzel bir gün. O yüzden çekimi yapmamız iyi oldu açıkçası. İkimizin de müsait olduğu için bunu değerlendirmek güzel oldu.
Daha iyi olabilir.
Dönmeden o şeyi versem olur mu?
Tamam. Olur. Saçını alır mısın? Evet. Güzel. Biraz daha güçlü. Evet, harika.
Ne yapayım?
Biraz daha güçlü. Güzel. İşte bu.
Ve içinde 14 yıllık deneyimlerinden bahsediyorum. Müşteriyi bağlama, müşteri bulma, onlarla iletişim, fotoğraf ekipmanları, önerileri vesaire. İçinde fotoğrafçılıktan para kazanma ile ilgili ne isterseniz hepsi var. Ve sadece bir kahve parasına size bu deneyim sunuyorum. Açıklamalar kısmında linki bulunuyor. Oradan temin edebilirsiniz. Shopier üzerinden satın alabilirsiniz. Teşekkürler. Videoya devam edebilirsiniz.
Boydan alıyorum şimdi.
85 mm 1.4 Art'ın performansını ve Canon R5'in performansını biliyorsunuz. Godox V1'in avantajını söylemek istiyorum bu anlamda. Gerçekten hava aydınlık da olsa karanlık da olsa flash her türlü dolguyu yapıyor. Karanlık bölgeleri aydınlatıyor ve bu da fotoğrafın çok daha iyi, çok daha kaliteli çıkmasını sağlıyor. Photoshop üzerinde bir tarafın aydınlık, bir tarafın karanlık çıkması bizi gerçekten yoran bir durum. İki tarafı da dengelemek ya da çok koyu olan bölgeleri açmak biraz işin zor kısmı oluyor. O yüzden dolgu flaşı kullanmak çok önemli ya da bir yansıtma separatörü kullanabiliriz. Bunları kullanmak önemli. Özellikle güneşli havalarda bu bizim çok ihtiyacımız olan bir durum. Bunu sakın göz ardı etmiyoruz. Mutlaka bir tepe flaşı ya da yansıtma aracı kullanmak zorundayız. Bu bilgi de böyle kalsın. Videomuza devam edelim.
Şunu yapar mısın? Şunu çek.
Evet. 3, 2, 1.
Şey geliyor, tramvay geliyor.
Pozunu ver. Tramvaya giderken seni bu şekilde çekeceğiz. Arka planda tramvay.
Şimdi buradan gelecek.
Bir tane de arkada tramvay gelirken çekeceğim seni.
Geliyor mu? Gelmiyor.
Yok, daha gelmiyor.
Gelmiyor, gelmiyor şimdi. Birazdan gelecek.
Başka yerlere bakarak da şey yapabilirim.
Tamam, yukarı bakabilirsin. Evet.
Böyle böyle.
Nasıl rahat ediyorsun? Önemli olan seni rahat etmen. Dengeni koruma. Evet. Çok iyi. Güzel, çok iyi. Biraz daha yavaş hareket etmeni istiyorum. Flash'ın dolmasını bekliyorum çünkü. 3, 2, 1. Evet.
Şöyle mi durayım?
Şöyle yapabilirsin ama elini şöyle. Hayır, eller birleşik şöyle yanağına doğru.
Buraya.
Diğer taraf. Diğer taraf. Evet. Evet. Güzel. 3, 2, 1. Şunu yapmanı istiyorum senden. Elini, sol elini şöyle. Tamam.
Tamam.
Bendesin. Evet.
Tramvay durabiliyor ama ben gene de çok korkuyorum.
Aa, gidiyorum.
Tamam, gel. Gel.
<laughs> Nasıl oldu?
3, 2, 1.
Benim çok sevdiğim bir pozum var. Şöyle yapayım. Şöyle uzat. Şöyle. Buna bakabilirsin. Evet. İşte bu. Çok güzel oldu. Evet. Bir saniye. Evet.
Ayak değiştireyim mi?
Olur. Değiştirelim. Uzatabilirsin. Elini, sol elini şöyle uzatabilirsin. Evet. Saçını alabilirsin. Diğer tarafa doğru. Çok iyi. Sol elin kalsın. Sağ elini şöyle yukarı doğru uzatır mısın? Bu tarafa doğru olsa daha iyi. Evet. Parmaklarına doğru bakıyorsun. Parmaklarına doğru bakıyorsun. Çok güzel. Evet. Parmaklarını uzat, biraz daha uzat. Uzat. Evet, işte bu. Çok güzel. Wow, çok iyi. Çok iyi. Tamam. Bizim böyle hemen güzel oldu. <laughs> İyi değil.
Vallahi güzel yeni <laughs> şeyleri <laughs> çıkmış.
Evet arkadaşlar, bir çekimin daha sonuna geldik. Elif ile ilk çekimimizi gerçekleştirdik. Burada yapılan çekimlerin sonuçlarını siz de gördünüz. Ben çok memnun kaldım. Elif ile daha birçok çekim yapabileceğimize inanıyorum. Devamında Elif'in ikinci partı da gelecek sonrasında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mutlaka beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizden ricam budur. Bu benim en büyük motivasyon kaynağım. Mümkünse paylaşın tabii ki de etkileşim olmak için. Çok daha iyi videolarla birlikte olacağız. Özellikle yazın gelmesini de çekiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu haftalık da benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.